13, 17 daha 30 yapar, 20 daha bize 50'yi vermiş olur. Yani biz burada 50 saniyelik bir döngümüzün olduğunu söyleyebiliriz. Her 50 saniyede bir kırmızı 13, yeşil 17, mavi 20 saniye yanmış olur. Yine ben bunu yazayım. Kırmızıya şöyle 13 dedim. Yeşile 17 demiş oldum. Maviye de 20 demiş oldum. Bunların toplamı bana 50 saniyeyi veriyor. Örneğin 2 tane 50 saniye geçse, yani 2 kere 50'den 100 saniye geçmiş olsa, bu durumda mavimiz 20 çarpı 2 saniye, yeşilimiz 17 çarpı 2 saniye, kırmızımız 13 çarpı 2 saniye yanmış olur. Genellediğimizde x çarpı 50 saniye geçerse mavi 20x, yeşil 17x, kırmızı da 13x yanmış olacaktır. Bize verilen süreye baktığımızda 20 dakika 33 saniyeden bahsedilmiş. 20 dakikamız 20 kere 60'tan 1200 saniye yapar. 1200'ü 50'ye böldüğümüzde 24 tane 50'yi elde etmiş oluruz. O zaman 20. dakikanın sonuna kadar odaklandığımızda şuradaki x'in yerine 24 gelecektir. Çünkü 20 dakika demek 24 tane 50 saniye demektir. Burada 13 çarpı 24 saniye, burada 17 çarpı 24 saniye, burada da 20 çarpı 24 saniyelik bir yanma gerçekleşmiş olur. Devamındaki 33 saniyeye baktığımızda kırmızı bir 13 daha yanar. Bunun üstüne bir 13 daha ekleriz. Yeşil bir 17 daha yanar. Bunun üstüne 17 ekleriz. 13, 17, 30 yaptı. 33 yapmak için mavinin de kalan 3 saniyeyi kullanacağını söyleyebiliriz. Şimdi buradaki değerleri dikkatlice hesaplamaya çalışacağız. 13 tane 24 var. Bunu çarpıp 13'e ekleyeceğiz. Burayı düzenleyebiliriz aslında. 13 çarpı 24 artı 13 çarpı 1 var burada. 13 parantezine alırsak 24 artı 1'den 25 tane 13 gelecektir burası. Şimdi 25 tane 13 ne yapar? Onu hesaplamamız gerekiyor. 12 çarpı 25 300 yapar. Bir tane daha 25 ekleyince buradan 325 saniyeye ulaştığımızı söyleyebiliriz. Buraya baktığımda 17 tane 24'ün üstüne bir de 17 çarpı 1'e ekleyeceğiz. Yine 17 parantezine alırsam 24 artı 1 gelir. Bu sefer de 17 çarpı 25'i aradığımı söyleyebilirim. 16 kere 25 400 yapar. Bir tane daha 25 eklersek buradan da 425 gelir. Burada 20 kere 24 vardı. Zaten 480 yapar. 3 daha eklersek 483 saniyeye ulaşmış oluruz. O zaman kırmızı 325, yeşil 425, mavi 483 yanar. Mavi 483 C şıkkında doğru cevap olarak bize verilmiş olur.
Öncelikle sayfa sayılarımızı küçükten büyüğe bir dizmeye çalışalım. İlk bileşenler sayfa sayılarını veriyordu. Burada ben bir burada bir de burada olmak üzere iki tane 280 görüyorum. Hemen şuraya 280'i yazdım. Buraya da 280'i yazayım. Devamında bir tane 290'ımız, bir de şuradan iki tane 290'ımız var. 290, 290 yazdım. Bunları da yazmış olduk. 300'den iki tane görüyorum. Buraya 300 ve 300 yazmış olalım. Devamında iki tane 310, bir tane de 320 var. O zaman biz buraya 310, 310 ve 320 demiş olduk. 9 tane verimiz var. 4 sol tarafta, 4 de sağ tarafta. Burada medyanımız 300 olarak gelmiş olacaktır. Biz medyanın değişmemesini istiyoruz. Şimdi ikinci kısma geçiyorum. Normalde sayfa sayılarını sıralamıştım. Şimdi ağırlıkları sıralayacağım. Baktığımda 186'yı görüyorum en küçük değer olarak. 186'yı şuraya yazmış olalım. 186'dan sonra 189 gelecektir. Bunu yazmamız gerekir. Buraya 189 yazdık. 189'dan sonra 192'miz var. 192'yi yazalım. Hemen şuraya 192 yazdık. Daha sonra şurada 194, burada da 194 gelmiş olur. Şuraya 194, buraya 194 dedik. Aslında burada da medyanı yakaladık. Ortaya 194 gelmiş oldu. Devam edelim. Bundan sonra 198'imiz gelecek. Şurada bir 198'imiz var. Bunu yazdık. Daha sonra 200, 202 ve 206 var. Hemen 200, 202 ve 206'nın geldiğini görüyoruz. Şimdi diyor ki buna göre diyor bu kitaplardan hangisi ayrı tutulursa, yani bu sıralamaya katılmazsa kalan 8 kitabın hem sayfa sayılarının hem de ağırlıklarının medyanı değişmez diyor. Şimdi o zaman sayfa sayılarında bizim kaçı korumamız gerekiyor? 300'ü. Ağırlıklarda da 194'ü korumamız gerekiyor. Tabii 9 tane veri vardı. Ortanca belliydi. Ama bir tanesi ayrılınca 8 tane veri kalacak. Ve bu 8 tane veri de 4 veri bir tarafta, 4 veri bir tarafta, ortadaki ikisinin aritmetik ortalaması üzerinden medyanı ne yapmaya çalışacağız? Yakalamaya çalışacağız. Burada şu şekilde düşünülebilir. Şurada 2 tane 194 olduğu için bunlar ortadaki ikili olarak kalırsa, burada da 2 tane 300 olduğu için bunlar ortadaki ikili olarak kalırsa 300 300 aritmetik ortalaması yine 300, 194 194 aritmetik ortalama yine 194 gelip medyanları ne yapmış oluruz? Korumuş oluruz. O zaman burada ortada 2 300'ün kalması için şu sol taraftan birini ne yapmamız gerekir? Almamız gerekir. Yine burada da ortada şu 294'ün kalması için ne yapmamız gerekir? Şu sağ taraftan bir tanesini almamız gerekir ki sağ taraf 4, sol taraf 4'lü olarak kalmış olsun. Bunlar arasında bir eşleştirme yaptığımızda baktığımızda değerlere sanırım şuradan 280'i buradan da 200'ü aldığımız anda, yani bunlar bir ikili oluşturmuş çünkü şurada bize verilmiş. Biz bu 280'e 200'ü buradan çıkarttığımız anda yukarı tarafa bakarsak birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü 300 geliyor. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, yani 300'ler ortada buluşuyor. 300'lerin aritmetik ortalamasından yine medyanımız 300 gelmiş oluyor.
Alt tarafta ise bu 200 gittiği zaman birinci, ikinci, üçüncü, dördüncümüz 194. Sağ taraftan da birinci, ikinci, üçüncümüz 194 olduğu için bu ikisinin aritmetik ortalamasından yine medyanımız 194 olarak bulunmuş oluyor. Demek ki bizim burada çıkartmamız gereken ikili 280,200 şeklinde verilen ikilidir. Aradığımız cevabın B şıkkı olması gerekir. Verilen değerleri küçükten büyüğe bir dizelim. 3'ü yazdık, 6'yı yazdık, 9'u yazdık, 11'i yazdık, 13'ü yazdık, bir de 15'i yazmış olalım. Bir de a eksi 4'ümüz var. A eksi 4'ü de kullanacağız. A eksi 4'ü de gelmesi gereken yere yazdığımız anda oluşan grubun modu ile medyanı birbirine eşit oluyormuş. Elimizde 7 tane veri oluşacak a eksi 4'e yazdığımız anda ve 7 tane veri varsa baştan ya da sondan dördüncü, yani ortadan ortancamız medyan olarak gelecektir. Burada mod da en çok tekrarlayandı. Her birinden birer tane var. Demek ki modu yakalamak için birinden 2 tane gelmeli. Bu durumda ortada bulunanlara odaklanmamız gerekir. Tam ortada 9 ve 11 olduğu için biz buraya a eksi 4'ümüzü ya 9 olarak ekleyeceğiz ki 2 tane 9 gelsin, mod 9 olsun. Aynı zamanda ortanca da 9 gelmiş olsun. Ya da yine 3, 6, 9, 11, 13, 15'te 11'i ekleyeceğiz ki 2 tane 11 modu 11 olarak versin. Yine ortadaki de yani medyanımız da 11 olarak gelmiş olsun. Demek ki bizim a eksi 4'ü kullanabileceğimiz iki değer var. Birisi 9, birisi de 11. A eksi 4 eşittir 9 dersek a'mız buradan 13 gelir. A eksi 4 eşittir 11 dersek a'mız 15 gelmiş olur. A'nın alabileceği değerler toplamı sorulmuş. Bu da bize 13 artı 15'ten 28'i verecektir. Doğru cevabın A şıkkı olması gerekir. Verilerimizi küçükten büyüğe doğru bir dizelim. Şurada 20'miz var. Burada da 20'miz var. Bunları bir yazalım. Şimdi şuraya 20 yazdık. Buraya da 20 yazmış olduk. 20'leri çizelim şöyle. 30'umuz var. 30, 40, 50, 60 görüyorum. 30'u yazdık. 40'ı yazdık. 50'yi, 60'ı yazdık. Bir tane daha 60'ımız var. Onu da yazmış olalım. Bir de şuradan 90'ımız var. 90'ımızı da yazdık. Bunların yanına A'yı, B'yi, C'yi ekleyeceğiz. Elimizde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane veri var. Burada medyan ortanca olarak gelecektir. Medyan ve mod değerleri birbirine eşitmiş. ABC toplamını da en büyük tutmaya çalışıyoruz. Kullanacağımız değerler 10'un katı olan iki basamaklı değerler olacak. Buna da dikkat edeceğiz. Şimdi mod en çok tekrarlayandı. ABC'yi yazacağız. Elimizde zaten iki tane neyimiz var? 20'miz var.
2 tane 60'ımız var. 11 tane veri olduğuna göre baştan ya da sondan 6. mod yani pardon medyan yani ortanca olarak gelecektir. Şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane var bu taraftan. 1, 2, 3, 4, 5 tane de böyle geldiğimizde yani şu bölgeye odaklanmamız gerekiyor medyanı yakalamak için. Bu durumda 60'lardan da faydalanabiliriz ya da 50'den de faydalanabiliriz gibi geliyor. Ama elimizde 2 tane 60 var. Zaten bir tane daha 60 eklesek buraya modu 60 olarak yakalamış oluruz. Yani şuraya bir tane 60 eklediğimizi düşünelim. Şu anda 1, 2, 3 tane 60'ı yakaladık. Bu bizim modumuz olsun. Medyan da ortadaki değerdi. Şimdi baktığımda 1 burada, ikinci burada, üçüncü burada, dördüncü burada, beşinci burada. Zaten 6. değerim 60 olarak geldi. Yani medyanı 60 olarak yakalamış olduk. Dolayısıyla bu durumda bu 60'ımızın sağ tarafına değerler yazalım ki bunun medyan olma durumu değişmesin. Sol tarafında 5 değer, sağ tarafında 5 değer, kendisi de ortada kalmış olsun. Onun katlarını yazacaktık. ABC toplamında büyük olmasını istediğimize göre bence 90'a odaklanabiliriz. Ama 3 tane 90'ımız olamaz. O zaman 3 tane 90, 3 tane 60, modumuz 60 olmaz. Bir tane 90'ı kesin yazabiliriz. Bir de 90 dışında en büyük olarak 80'i yazabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi baktığımızda yeşille yazdığım 60'ın sağ tarafında 5 değer, yeşille yazdığım 60'ın sol tarafında 5 değer gelmiş oldu. Yani ortancamız, medyanımız 60. Aynı zamanda 60 3 kere tekrarladığı için en çok tekrar 60'da olduğu için modumuz da 60 gelmiş oldu. Bu durumda ABC sayılarına baktığımızda ben birini 60 olarak yazmış oldum. Birini 80 olarak, birini de 90 olarak yazdım. Bunları topladığımda 60 artı 80 140'ı verir. 140 artı 90 da 230'u verecektir. Aradığımız doğru cevabın A şıkkı 230 olması gerekir. Hemen verilen ifadeleri küçükten büyüğe bir dizelim. 1'i yazdık, 2'yi yazdık, 3'ü yazdık, 4'ü, 5'i ve 6'yı yazdık. Bir de A'yı yazarak neyi bulmaya çalışacağız? Medyan değerimizi bulmaya çalışacağız. A'yı kırmızıyla yazayım. Şimdi A şıkkında demiş ki A yerine 1 yaz. Şuraya 1'i yazdığımızı düşünelim. Burada medyan ortadaki gelir. Zaten 7 tane değer var. Ortadaki olan, ortancı olan, medyan olan baştan ya da sondan dördüncü olandır. Burada 3 tane değerim var. Burada 3 tane değerim var. Şuradaki 3 o zaman ortanca yani medyan olarak gelecektir. A'ya 1 verdiğimizde medyanımızın 3 geldiğini görüyoruz. O zaman burası doğru bir eşleşmedir diyebiliriz. A yerine 5 verdiğimizde sıralamamız 1, 2, 3, 4, 5. Bir tane daha 5 geldi. A'nın yerine 5 ve 6 olarak gelir. Bu durumda ortancamız yani medyanımız 4'tür. Bunun da doğru geldiğini görüyoruz.
C şıkkına geçelim. Bu sefer 2 ekleyeceğiz bir tane daha. Yani A'yı 2 gibi alacağız. Elimizde 2 tane 2 olacak. 1, 2, 2, 3, 4, 5, 6 demiş olacağız. 3 sağda, 3 solda, ortanca yani medyanımız 3 olarak gelmiş olacak. Bunun da doğru geldiğini görüyoruz. C şıkkı da doğru oldu. D'ye bakalım. 6 eklememizi istemiş. 1'imiz var, 2'miz var, 3'ümüz var, 4'ümüz var, 5'imiz var, 6'mız var. Bir 6 daha ekledik. 3 sağda, 3 solda medyan 4 olarak gelmiş oldu. Bu da doğru. Şimdi A'yı 4 olarak almamızı istemiş. 2 tane 4'ümüz oldu. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6 demiş olduk. 3 sağda, 3 solda ortanca yani medyan 4 olarak geldi. A'ya 4 verdiğimizde medyan 4 gelmeliydi. Burada 3 dendiği için bu yanlış olarak gelmiş olur. Burada aradığımız cevap E şıkkı olarak gelecektir. Kişi sayısını 1000'le çarpmamızı istemiş ama her bir tarafta 1000'le çarpacağız. Daha sonra oranlayınca binler gideceği için bunu yapmayalım. Doğrudan bu küçük değerler üzerinden yorum yapmaya çalışalım. Birincide demiş ki ABCD ülkelerindeki toplam hasta sayısının toplam ölüm sayısına oranı 8 bölü 3'tür. Yani yeşillerin toplamının turuncuların toplamının oranı 8 bölü 3'tür demiş. Yeşilleri toplayalım. 12 buradan, 8 buradan 20. 16 buradan 36, 12 buradan 48 gelir. 48'imizi yazdık. Bölü diyorum. Turuncuları topluyorum. 2, 4 daha 6, 8 daha 14, 4 daha 18 geldi. 48 bölü 18'de 6 ile sadeleştirme yaparsam 8 bölü 3'ü elde etmiş olurum. Birinci ifadem doğru olarak gelecektir. İkinciye bakalım. D ülkesindeki ölüm sayısı B ülkesindeki hasta sayısının yarısına eşittir. Yani D'deki ölümle B'deki hastayı oranlayınca 1 bölü 2'yi yarımı bulmamız gerekir diyor. D'deki ölüm sayısına baktığımızda 4'ü elde ediyoruz. Hemen 4 yazdık. B'deki hasta sayısına baktığımızda ise 8'i elde ediyoruz. Buradan da 4 bölü 8'i yani 1 bölü 2'yi yakalamış olduk. Bunun doğru geldiğini söyleyebiliriz. Üçüncüyü değerlendirmeye çalışalım. Hasta sayısına göre ölüm oranının en yüksek olduğu ülke A'dır demiş. Yani ölüm bölü hastalık bize buradaki oranı verecektir. Hemen A için bu oranı hesaplayalım. A'daki ölüm 2, hasta 12. 2 bölü 12'den 1 bölü 6'yı yakaladık. B için hesaplayalım. B'de ölüm 4, hasta 8. 4 bölü 8'den kaçı yakaladık? 1 bölü 2'yi. Diğerlerine bakacağız ama en yüksek A'da demişken B bile A'dan daha yüksek geldi. Çünkü 1 bölü 2 1 bölü 6'dan büyüktür. Yani buranın doğru olmadığını yakalamış olduk. A ve B'ye bakarak bunu eleyebiliriz. Baktığımızda 1 ve 2 doğru gelir. Doğru cevabın B şıkkı olması gerekir.